Prizmaların isimlerini tabanlarından aldığını söylemiştik. Tabanı kare olan dik prizmaya da kare dik prizma denilir. Dikdörtgenler prizmasının özel bir halidir. Yani dikdörtgenler prizmasının tabanının kare olduğu halidir. Dikdörtgenler prizmasının tüm formülleri geçerli. Genel prizmalardaki formüller de geçerli. Hacim formülünü çıkaralım. Hacim formülünde üç ayrıt çarpılıyordu. A çarpı A çarpı B. İkisi aynı olduğu için tabii ki ne oluyor? A kare çarpı B. Yanal alanı hesaplayalım. Yanal alan taban çevresi çarpı yükseklik idi. Taban çevresi dört A, yükseklik de B. Yani dört A B. Tüm alanı hesaplayalım. Yanal alana tabanların alanlarını da ekleyeceğiz. Taban alanı A kare iki tane olduğu için iki A kare, buna yanal alanı da eklersek iki A kare artı dört A B. Cisim köşegenini de hesaplayalım. E diyelim cisim köşegenine. E eşittir. Kök içinde ayrıtların kareleri toplamıydı. A kare, yine A kare artı B kare. Bu da kök içinde iki A kare artı B kare. Yan yüzeylerin birbirine eş dikdörtgenler olduğunu görüyoruz. Çünkü taban bir kare. Yan yüzeydeki dikdörtgenlerin kısa kenarları A, uzun kenarları B olarak görünüyor. Yani ayrıtları A ve B olan eş dikdörtgenler. Kare dik prizmanın açık halinde çizelim. Buralar tabanlar. A birim, kare, burası da A. Şimdi şuralar buraya kapandığı için hepsi A. Buralar da B. Küp ise tüm yüzeyleri birbirine eş, aynı kare olan dikdörtgenler prizmasıdır. Yani üç ayrıt da birbirine eşit. Dolayısıyla hacmi yazalım. A çarpı A çarpı A. Yani A küp. Alan ise altı tane eş kareden oluştuğu için yüzeyler ve her biri A kare, altı A kare. Cisim köşegeni uzunluğuna E diyorum. Kök içinde ayrıtların karelerinin toplamıydı. Tüm ayrıtlar eşit olduğu için içerisi üç A kare yapıyor. O halde A kök üç. Küpün de açık halini çizelim. Açık hali bu şekilde ve tüm uzunluklar A.